Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde C# Console Application'da bir ev çizdireceğiz. Altına da yol gibi bir şey çizdireceğiz. Burada görüldüğü gibi kodlarımız şu şekilde yazılı şu an. Bunları başlayalım anlatmaya. İlk başta değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Sonra ekrana yazı yazdırıyoruz. Lütfen bir sayı giriniz. Kaç tane şekil olarak yıldız çizileceğini soruyoruz. Burada değişken değiştirme yapıyoruz. Bilinçli değişken değiştirme. Daha sonra int net sayı 2 ile çarpıp tekrar sayıyı eşitliyoruz. Sonra A1 ve A2 değişkenlerimize sayının yarısını aktarıyoruz. Burada iç içe for döngülerinden yararlanıyoruz. Eğer k eşitse A1'e veya k eşitse A2'ye ekrana yıldız yazdır. Değilse boş bırak. Altta console readline'dan A1 artı 1 eşittir A1, A2 eksi 1 eşittir A2 olarak tanımladık. Burada tekrar bir iç içe for döngüsü yapıyoruz. Sayının yarısını sayı eşitledikten sonra sayı ile ilgili değişikliklerimizi yapıyoruz. Burada eğer i eşittir sayı veya k eşittir sayı eksi 1 veya i eşittir 0 veya k eşittir 0 ise ekrana yıldız yazdır. Değilse boş bırak. Diğerine geçelim. Neti sayıya eşitlemişiz burada. Burada bir for döngüsü var. Hemen kısa bir tane. Int b eşittir 1, b küçük eşit sayı çarpı 2 ise b'yi arttır. Ekrana yıldız yazdır. Burada tekrar bir uzun olarak 3 tane iç içe for döngüsü mevcut. Bu for döngülerinde ise hemen açıklayalım. For döngüsünün en sonundaki if değerinde i eşittir 1 veya i eşittir sayı veya don eşittir 1 veya don eşittir a ise ekrana yıldız yazdırıyoruz. Değilse tekrardan boş bırakıyoruz. Burada <clears throat> bir tane de kendi içinde for döngüsü var tekrar. Int k eşittir 1, k küçük eşittir 5 ise k'yı birer birer arttır ve boş bırak. Console line for int b eşittir 1, b küçük eşittir sayı çarpı 2 ise b'yi arttır ve ekrana yıldız yazdır ve ekranda tutmayı sağlıyoruz console line'la. Bir programımızı çalıştıralım. Görüldüğü gibi lütfen bir sayı giriniz yazıyor. Biz buraya kaç kenarlı bir üçgen veya evin ana binası olsun onu tanımlayacağız. Burada diyelim ki 9. 9 yazıyoruz. Enter'a basıyoruz.
9 yıldızlı üçgen, kare ve yol ortaya çıkıyor. Görüldüğü gibi büyütelim. Görüldüğü gibi 9 kenarlı yıldızlarımızla şeklimiz ortaya çıktı. İsterseniz farklı bir sayı girelim. Baştan çalıştırıyoruz. Lütfen bir sayı giriniz soruyor tekrar. Buraya 16 yapalım. Görüldüğü gibi 16 yıldızlı şeklimiz ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu kadar. Teşekkürler.